سلام دوستان گرامی، صبح بخیر، حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Bakara Suresi 255. ayet, yani Ayetü'l-Kürsi'nin Arapça metni, Türkçe meali ve Farsça mealini okumaya çalışacağım. Önce Arapça metninden bir okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semavati vel ard. Ve la yeuduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sadakallahul azim. Türkçe meali şu şekilde, Diyanet'in mealinden. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O, kulların önlerindekilerini ve arkalarındakini, yani yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar onun ilminden kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O, göklere, yere, bütün evrene hükmetmektedir. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Evet, Farsça meali de Gumşe'yi de şu şekilde. خدایی یکتاست که جز او خدایی نیست. زنده و پاینده است. هرگز او را کسالت خواب فرا نگیرد. تا چه رسد که به خواب رود؟ اوست مالک آنچه در آسمانها و آنچه در زمین است. کی را این جرأت است که در پیشگاه او به شفاعت برخیزد، مگر به فرمان و اجازه او؟
İlm-i ezeli او محیط است به آنچه از ازل پیش نظر خلق به وجود آمده است و آنچه سپس تا ابد موجود خواهد شد و خلق به هیچ مرتبه علم او احاطه نتوانند کرد مگر به آنچه او خواهد. قلمرو علمش از آسمانها و زمین فراتر و نگهبانی زمین و آسمان بر او آسان و بی زحمت است که او دانای بزرگوار ve توانای با عظمت است. Evet arkadaşlar, bu ayetin meali de Kabuli tefsirinde parça parça şu şekilde verilmiş. Allahu, Allah, la ilahe illahu, nist hiç mabudi cüzvey. Yani cüzvey, ondan başka hiçbir mabut, hiçbir ilah yoktur. Nist. Zinde est. Yani huvel hay, el hay. Yani o diridir. El kayyum. Tedbir konende-i alem. Yani alemi tedbir eder, çekip çevirir. La te'huzuhu, onu tutmaz. Nemi giredeş. Nemi giredeş, yani la burada olumsuzluk için ne ile ifade edildi. Nemi giredeş, onu tutmaz. Pineki, yani bir uyuklama ve ne hab ve ne de bir uyku. Onu ne bir uyuklama ne de bir uyku tutmaz. Lehu, yani mer'urast, onundur. Ma, ançi, o şey ki, fi, der anlamında, deda, fis semavat, der asman has, yani gökyüzündedir, gökyüzünde vardır, göklerde. Ve ma, ve o şey ki, ve ançi, fi, der anlamında, fil ard, zemin est. Yani göklerde ve yerde olanların hepsi onundur. Lehu, mer'uras, onundur anlamında. Men zellezî, men kim anlamında. Men zellezî, kim odur ki, kimdir ki, yani kimmiş. Yeşfe'u, şefaat eder, şefaat konet. Yani kimdir ki şefaat ede. İndehu, nezdi vey, yani onun katında. Meger, yani şunun dışındaki ve icaze-i vey, bi iznihi, yani onun izniyle olmanın dışında onun katında şefaat edecek kimmiş? Ya'lemu, bilir, midanet. Ma, ançi, yani o şeyi ki, Beyne eydihim. Beyneyi burada pişi, yanında, katında, öncesinde anlamında vermiş. Ruyi halk est. Yani halkın ellerinde, önlerinde olan, halkın önlerinde olan şeyi ve ma ve ançi ve o şeyi ki pesi puşti halk est. Halfehum yani halkın, insanların arkalarında olan şeyi, önlerinde ve arkalarında olan şeyi. Ma burada ançi o şey ki anlamında, midanet yani ya'lemu bilir. Ve la yuheytune ve kuşatmazlar, kuşatamazlar, kavrayamazlar. Bir şeyin, behi çizi, hiçbir şeyi. Min, burada ez yani dendan anlamında, ilmihi, malumatı o, onun ilminden hiçbir şeyi kuşatamazlar, kavrayamazlar. İlla meger yani şu olmaksızın, şunun dışında şu olmadığı sürece, bima bir ançi o şey ile ki vey haste est yani şa'e, yani o dilemiş olmadığı sürece, o dilemediği sürece ya da onun dilediğinden başka onun ilminden hiçbir şeyi ve la yuhitun kavrayamazlar, kuşatamazlar, bilemezler. Vesi'a fera girifte yani kaplamıştır. Kursiyuhu, kursiyi u yani onun kürsüsü kaplamıştır. Es-semavati asmanha gökleri, vel ard ve zeminra ve yeri. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Ve la yeuduhu der girani nemi efkent ura ve onu herhangi bir ağırlık ve ona herhangi bir ağırlık olmaz, herhangi bir ağırlık vermez. Girani burada ağırlık, zor gelmez, herhangi bir ağırlık gelmez ona. Nigehbani an herdu yani hifzuhuma yani o ikisini korumak, o ikisini ayakta tutmak ona zor gelmez, ona ağırlık gelmez. Gökleri ve yeri yani. Ve huve ve hem veyez ve odur. El aliyyül azim yani yüce ve azim olan odur. El ali yani ezheme bulend yani herkesten üstün olan odur. El azim de burada ba azamet yani azamet sahibi olarak sıfat gibi de vermiş. Bazılarına göre de böyle olabiliyor demek ki. Ve ile de bağlarsak da yani herkesten üstün ve her şeyden daha yüce olan odur.
Evet değerli arkadaşlar, Bakara suresi 255. ayet yani Ayetü'l-Kürsi'nin Arapça metninden Türkçe ve Farsça mealinden aktaracaklarım bunlardan ibaret. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. Hoda nigehdar ve ümmidi didar.